Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı sabahlar. Gününüz aydın, işleriniz kolay, bereketli olsun arkadaşlar. Bugün mısır çapamıza başladık. Bayağı bir büyüdü mısırlarımız. Çapalık oldu. Çapalık oldular değil mi hani?
Çapalık tabii, tam çapalık. Fasulyemizi biraz geç diktik. Mısır çok çabuk büyüdü bu sene.
Fasulyeler çıkmadı ama
Fasulyeler çıkmadı ama onları daha sonra inşallah kazıyacağız. Kendi bir daha çıktığı zaman. O zamana kadar bıraksak hem otlar büyüyecek hem mısır büyüyecek. Kazıması zor olacak. O yüzden mısır tam çapalık mısırı kazıyırız.
ortadakini alabilirsin.
Alacağım. Yine çapa zamanı geldi.
Kabaklar ne olacak böyle?
Onları biraz daha büyüsün. Çapayı bitirdiğim zaman iki üç gün daha. Fasulye neredeydi burada?
Kabak kavurmasın.
Güç. Aha, onları zaten onun için öyle sık sık ekmişim. Oralarda birer tane bırakacağım. Onları alacağım. İnşallah kavurmasını yapacağım.
İnşallah. İyi, ot da yok öyle fazla.
İşte ot şimdi inceden geliyor ama şöyle bir hafta daha büyüse, geçen sene yapamamıştık çapayı fazla erken evlerinde uğraştığımız için.
O ot, otlar gelmeyecek mi şimdi acaba?
Yok, onlar bir daha gelene kadar şey yapar. Mısır büyür, fasulye büyür, fazla büyümez. Ara ara büyürse de gezer koparır. Zarar vermez de ama bundan sonra büyüdü mü. Şimdiye kadar büyüseydi zarar verirdi. Bundan sonra daha zarar vermez.
Evet.
Ha bu çiçek otu işte bu. Çok kötü sarayı. En ufak böyle bir şey kalsa bu mesela çiçek otu çok. Hemen büyür. O çok çabuk büyür ama yapacak bir şey yok. Onu da seçebildiğimiz kadar seçiyoruz. Artık kalan da kalacak.
Böyle kesilmiş ya bak, öyle kalmış birçok. Toprağın yüzünde olsa bile böyle hemen büyüyor.
Orada büyüyor değil mi?
Evet, o. Az bir toprak nemli oldu mu hemen büyümesi devam ediyor.
Daha hala kuraklık falan yok değil mi?
Yok yok. Kuraklık yok. Tarla çok güzel.
Bu kolay kuraklamaz zaten herhalde bu sefer. Bol kemreli burası.
Böyle zaten buranın toprağı güzel. Kötü toprağı böyle sert olan yer havalı kaldığı için ona çabuk kurak işliyor bu. Böyle yumuşak düz olduğu için fazla bunu etkilemiyor kurak.
Evet.
Tabii ki fasulye şeyi etkiler de çok kurak olursa ama misire falan.
Misire az bir çise al, alsa bile yeterli oluyor.
Aynen. Mısır sabah çizesinden bile buradan aşağı aldığı çizeyi dibine verir.
Evet.
Sabah çizesinden bile o suyunu alır. Ama fasulye öyle değil. Hayvan gübresi tamamen karışmış toprağa, hiç gözükmüyor. Yani gözükmüyor dedim. Böyle tam şey ya, içinde hiç başka bir şey yok, tamamen gübreydi ya.
Erimiş hem.
Topraktan belli olmuyor. Tamamen karışmış.
Buna ikinci çapa vuracağız mı?
Yok ya. Birinci de dolduruyoruz güzel, gerek yok ki.
Biraz büyüdü mü kırma yapmayacağız değil mi?
Neye?
Mısır.
Yok yok.
Niye?
Niye kıracağız?
Eskiden dedem yatırırdı mısırları.
Ha, yatırma mı? O eskiden yatırma zamanı yağmur olsa yatırsan iyidir. Ama o yağmur olmayınca geçiyor şeyi. Şimdi öyle bir zaman oluyor ki bundan sonra bir daha yağmur yağmayabilir.
Önceki, geçen sene miydi? Önceki sene sel basmıştı buraya.
Ama o zaman tam doruktaydı. Doruktayken olmaz. Şey, onu doruk vermeden yatıracaksın ki.
Doğru.
Dorukta oldu mu kolay kalkamaz ama Allah yine yani o zaman çok şükür bayağı kalktı, kalkmayan az oldu. Yağışlı giderse yatırabiliriz. Yağışlı gitmese artık öyle oldu mu güçlü olur.
Yeniden kök salayı değil mi öyle?
Tabii. O yerden kalkarken tekrar yere çok salayır. Ondan sonra rüzgar falan etti mi yatıramayır onu da.
Eskisi gibi çalışmıyoruz ki, eski her şey kolaylaştığı gibi.
Nasıl?
E, eskiden iki çapa yapardık, yatırma yapardık. Şimdi bir çapa, yatırma yok. Ondan sonra yağmura, rüzgara da dayanamayız işte bahçeler.
Ha burada şey var.
Ne?
Lahana.
Lahanaların bazıları yapraklar kaybolmuş, yeniden çıkıyor. Geçen sene sirken otu mısırların boyundaydı.
Bu sene olmayacak.
Bu sene olmaz öyle. Kazıdık ya, o zaman kazınmadan olmuştu.
Kazımadan mı toplamıştık biz?
Kazırken toplaydık. Çapa yapar. Bu çapası da bitmiydi işte. Ne kadar kaç günde yapmıştık çapayı.
Niye? Otlu olduğu için.
Tabii gün hala sabah serininde, akşam serininde anca ikişer üçer terek sırası kazıyabiliyorduk.
Bu dursun mu abi?
Ha, dursun dur. O orta fasulye var ama boş.
İkinci çapa gibi aynı.
Şimdi çapalık olmuş neredeyse bahçe.
Yok şey, yumuşaklığı falan.
Yok yumuşak zaten, aynen yumuşak da mısırda üçüncü çapa yapmak için daha ufaktan yapman lazım. Bunu az geçti mi de ikinci. Bu kadar iki oldu mu ikinci vurman lazım.
Hava kapalı biraz ama çok sıcak. Uh.
Zaten çok sıcak olduğu zaman öyle olur. Hava kapalı olur. Sıcak baskılı olur. Şuraya doğru açabilir. Daha çok.
Öyle de açar zaten.
Bakın da domates bitmiş burada. Acaba ne domatesidir? <laughs> İlla ki çeri domatesidir. Onlar çok bitiyor ama.
Charlie domatesi olabilir.
Charlie, Charlie. Sanki öyle bir şey var idi. Charlie'nin şey film var mıydı öyle bir şey?
Charlie'nin melekleri vardı.
He, öyle bir şey vardı sanki.
Ama şimdiki iyi değil o. Eskiden bizim çocukluğumuzda var.
Yok ben zaten bilmem de ismi ismini sanki duymuşum öyle.
Siyah beyaz televizyon zamanları.
Bayrama kaç şimdi acaba?
Dört beşi var.
Elimi vurdum. Bakın otları koşarken çıkmış. Şimdi kazıyorum, karışıyla toprağa.
Ya.
Uy, üstüne attım.
Bayağı yaptık. Üçte biri neredeyse oldu.
Yapılay ya, kolay yapılay çok şükür. Ne alsam mı acaba?
Evet arkadaşlar, bu şekilde biz devam ediyoruz. İnşallah yarın yine kazıdığımız yeri sizlerle paylaşırız. Çapasını yaptığımız yeri. Bugünlük bu kadar. Videomuzda yani videomuzun sonuna geldik. Biz devam edeceğiz. Hepinize hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Amin.